İyi günler kıymetli insanlar. Tarih 12 Kasım 2023 Pazar, şu an saatlerimiz 17. Güncel haberlere baktığımızda. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail savaş suçu işliyor. Irak Petrol Bakanı, Kuzey petrolünün ihracının devamı konusunda Türkiye ile anlaşmaya varıldı resmi gazetede. Bugün Beşiktaş Rams Başakşehir canlı izle. Süper Lig maçı Eric Bailly neden yok? Beşiktaş Teknik Direktörü Rıza Çalımbay açıkladı transfer haberi. Galatasaray'dan şampiyonluk için dev operasyon. İngiliz Yıldız listede Galatasaray haberi. Wanda Nara'dan flash Icardi itirafı. Çıldırdı. Uyuyamadı Galatasaray haberi. Tugay Kerimoğlu'dan flash sözler. Saygısızlık yapıyor, Fenerbahçe'de büyük tehlike. Bright Osayi Samuel Arda Güler sonu oldu. Real Madrid'de o isim kovuldu. Siltaş Yapı Pendikspor 1-0 Yılport Samsunspor. Maç sonucu özet. Galatasaray haberi. Wilfried Zaha'dan beklenmeyen hareket. Oyundan alındıktan sonra, transfer haberi. Fenerbahçe'ye Fransa'dan 6 numara. Menajeriyle görüşüldü. Bülent Timurlenk Atakaş Hatayspor Galatasaray maçını değerlendirdi Beşiktaş'a. Sürpriz hoca. Dünyaca ünlü isim, Fenerbahçe Adana deplasmanında. İşte İsmail Kartal'ın ilk 11'i Fenerbahçe'de Fırd neden Adana Demirspor maçının kadrosunda yok. Teknik heyetle görüştü. Fenerbahçe'ye Avrupa'dan dev gelir. İşte kasaya giren rakam maç esnasında fenalaşan Rafael Divemena yaşamını yitirdi transfer haberi. Bayern Münih'ten Trabzonsporlu isme kanca. Ahmet Çakar Atakaş Hatayspor Galatasaray maçını yorumladı. Fenerbahçe'nin gönderdiği yıldız kulübeye hapsoldu. Brezilya'da da umduğunu bulamadı Galatasaray haberi. Ömer Üründül'den flash Okan Buruk sözleri. Neden o 3 oyuncu? Çaykur Rizespor İstanbulspor maçı canlı, Trendyol Süper Lig Adana Demirspor Fenerbahçe maçı. Canlı izle, Eds FB maçı ne zaman? Fenerbahçe maçı hangi kanalda? Beşiktaş taraftarından Rıza Çalımbay'a sevgi gösterisi. Manisa FK 0-2 Bandırma Spor. Maç sonucu özet. Napoli 0-1 Empoli. Maç sonucu özet. 1.5 dakikada bacak sıkılaştırma hareketi Televizyon A Spor canlı yayın Galatasaray 2-1 Fenerbahçe. Maç sonucu özet. Kadınlar Süper Ligi Boluspor 2-3 Sakaryaspor. Maç sonucu özet. Trabzonspor haberleri, Paul Onuachu'nun attığı gol dünya gündeminde. Galatasaray'da Angelino alarmı. 3 maç daha oynarsa, PSV 4-0 Zwolle. Maç sonucu özet. Spor yazarları Atakaş Hatayspor Galatasaray maçını değerlendirdi. Galatasaraylı Yıldız'a flash. Eleştiri. Hiç yardım etmiyor, Volkan Demirel. Galatasaray'a müsaade etmedik. Lucas Torreira'dan Devrim Özkan paylaşımı. Vedat Muriqi İsrail polisinin Kosova'ya getirilmesine tepki gösterdi. Thomas Müller'den çok konuşulacak Galatasaray açıklaması. Beşiktaş Rams Başakşehir maçının varı açıklandı. Canlı dolar ve altın fiyatları 12 Kasım 2023 dolar.
Euro, gram, çeyrek altın kaç TL? Yukatel Adana Demirspor Fenerbahçe maçının varı belli oldu. Çağdaş Bodrum Spor 82-90 Beşiktaş Emlakjet. Maç sonucu özet. Beşiktaş'ın eski yıldızından çarpıcı açıklamalar. Davinson Sanchez, Philip Cocu gelişmesi. Görevini bıraktı işte Süper Lig'de güncel puan durumu. 2023-24 sezonu 12 hafta. Serdal Adalı Beşiktaş başkanlığına aday olduğunu açıkladı. Erman Toroğlu Galatasaray'ın penaltı beklediği pozisyonu yorumladı. Stephen Curry'nin 30 sayısı Warriors'a yetmedi. NBA'de günün sonuçları. Trabzonspor Teknik Direktör Abdullah Avcı ile çıkışa geçti. Fenerbahçe'de büyük endişe. İsmail Kartal harekete geçti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.